Şu en son mesela fırtına üç tane verildi.
Ve e, e, hedefin e, açıkçası e, tahmin edilmesi tüm koordinatları veriyor.
Evet, onu da göreceğiz. Artık şu anda e, ayda dört gibi yapıyoruz.
Şimdi Sayın Bakanım öyle
Onların da çok önemli gelişmeler sağladık.
Yani yeni versiyonda mı? Öyle mi?
iki, iki şeyle gidiyoruz burada.
Ee,
Bu birincisi daha evvelki mevcut gimbal yapısının içinde kullanılan sensörlerin verimliliğini, performansını
Mesela yüz otuz beş yüz kırk e, notlar için, o hızlarda giden e, bir platform için yapılmıştı. beş yüz C'de üç yüz elli notlara kadar dayanıklı şekilde bu dişli yapıları, e, mekanik yapıyı ona uygun tasarlıyoruz.
bir de içindeki actual
Bizim Şahin
Şahin.
bunlar,
Evet. Konsolu bu.
bunlar biraz gürültülü diye çalıştırmadık şu anda.
Dragon açtı.
Sayın Bakanım, bunu Gazi Üniversitesi'nde Süleyman Hocamızla beraber çalışıyoruz.
Evet. Süleyman Hoca.
Taşlama parlatma sürecine geçiliyor.
Buradan sonra bize geldi.
Termalin e, şey bir malzeme, özellikli bir malzeme. Fakat e, bir de üzerine anti-reflection coating ki bütün bunlar Aselsan'ın yirmi çeşitli özellikleri olan
O da camdan optik genelde.
Evet. Hizalamayı yapıyor, mekanikleri temin ediyor.
Şimdi bunlar işlendikten sonra mesela farklı ebatlarda burada yapıyoruz, parlatıyoruz. Her türlü şeyini yapabiliyoruz. Ee, buradakiler de Sayın Bakanım
Bunu nasıl elde ediyorsun?
reçete oluşturuyor.
Reçete oluşturmamız lazım.
Senede otuz bin civarında.
Ne kadardır mesela şöyle bir şey?
Bu yaklaşık bin beş yüz dolar civarında.
Şu.
Evet.
Abi çok havalıymış yalnız burası ya. O bizi görüyor mu?
Yok, yok, bu ödül. Bundan ödül aldık. Evet, yüksek dayanımlı. Kristal yapı elde ediliyor. Kütle ne kadar tek kristalse o kadar iyi bizim için. Sonra bu çıkanları
Ama benzer ürün ailelerinde sürekli ihtiyaç olduğu.
En önemli milli kuruluşlarımızdan Aselsan'ın Akyurt'taki tesislerini ziyaret ediyoruz. Burada özellikle elektrooptik ve aviyonik sistemlerin e, geliştirilmesi ve üretimi yapılıyor. E, biliyorsunuz Türkiye özellikle e, kendi teknolojisini üretme anlamında son yıllarda büyük bir gayret içerisinde. Bunun en önemli alanlarından bir tanesi de tabii ki savunma e, sanayi. E, biliyorsunuz birçok ülke e, şu anda Türkiye'ye gizli e, ya da açık ambargo uyguluyor. Birçok ürüne kısıt getiriyor. E, ve son yıllarda yakaladığımız bu gayretle birlikte Türkiye savunma sanayinde yüzde yirmilerde olan yerlilik oranlarını yüzde yetmişlerin üzerine çıkarmış durumda. Tabii bu platform seviyesinde e, ürettiğimiz ürünlerin yanında bunların içerisinde yer alan e, ekipmanların da üretilmesi aslında çok önemli. Bir sistemi kendiniz geliştirseniz de eğer içerisinde çok kritik bir parçayı kendiniz üretemiyorsanız e, o sistemleri kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla aslında Aselsan'ın Akyurt'taki tesisleri bu manada da Türkiye'de dışa bağımlılığı azaltmak ve katma değerli ürün geliştirmek anlamında en önemli tesislerden bir tanesi. İşte arkamızda gördüğünüz CATS sistemi, bunlar e, insansız hava araçlarında özellikle hem e, gözlem yapmak hem de lazer dezignatörüyle işaretleme yapan sistemler. Biliyorsunuz son dönemde e, Bayraktarların Kanada'dan aldığı e, CATS sistemlerine e, Kanada bir ambargo uygulamaya başladı. İhracatına yasak getirdi. E, burada gördüğünüz bu sistem şu anda e, insansız hava araçlarında başarılı bir şekilde test edildi ve kullanılıyor. Dolayısıyla bugün burada özellikle Aselsan'ın şu anda yaptığı çalışmaları, önümüzdeki dönemdeki faaliyetlerini ve planlamalarını dinledik. Biliyorsunuz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bağlı kuruluşu TÜBİTAK, e, SAGE ile birlikte ve İlteren ile birlikte biz de savunma sanayi alanında E, faaliyet gösteren aslında bir bakanlığız. Bu manada da önümüzdeki dönemde neleri beraber başarabiliriz? Bunların görüşmelerini de yaptık. E, tabii e, burada gördüğümüz kabiliyetler, buradaki e, insana yapılmış olan yatırım e, gerçekten etkileyici. İnşallah ASELSAN'ı önümüzdeki dönemde hem savunma sanayi alanında hem de e, diğer ticari sistemlerde çok daha başarılı bir şekilde görebileceğiz. Son dönemde e, geçen yıla ilişkin e, ciro rakamları, ihracat rakamları açıklandı. Biliyorsunuz dünyadaki en büyük savunma sanayi firmaları arasında yedi şirketimiz var. Bunlardan bir tanesi ASELSAN. İnşallah hem buradaki kabiliyetlerini hem de diğer Türkiye'deki altyapılarını kullanarak çok daha başarılı bir ASELSAN'ı önümüzdeki dönemde görebileceğiz. Bu son testleri yapıldı. E, şu anda bildiğim kadarıyla aktif olarak kullanılıyor. Evet, e, yurt dışından şu anda e, almamıza kısıt getirilen e, insansız hava araçlarında kullanılan kameralar, bu sistemler gördüğünüz gibi çok başarılı bir şekilde yapılmış. Tabii burada elektro optik anlamında çok önemli kabiliyetler var. Hem ülkemizin savunmasıyla ilgili, sınır güvenliğimizle ilgili, askerlerimizin e, sağ ve salimen hareket etmesine dönük çok önemli sistemler burada geliştiriliyor. Bunun yanında tabii ki taarruza yönelik de sistemler var. Ee, özellikle e, havacılık alanında çok önemli kabiliyetlere sahip aviyonik sistemler dediğimiz, yani e, uçan araçları e, aslında uçurabilen sistemler, bunların yönetimiyle ilgili sistemler de burada geliştiriliyor. Önümüzdeki dönemde Türkiye'nin e, üreteceği çok önemli platformların bütün aviyonik sistemlerinde aslında ASELSAN çok etkili. E, burada tüm bu sistemler hem tasarlanıyor, geliştiriliyor hem de uçaklarımıza, helikopterlerimize uygulamaları yapılıyor. E, dediğim gibi hem bu platformu üreten firmalarımız hem de onlara bu manada destek sağlayan ASELSAN gerçekten çok başarılı işler çıkarıyor. Önümüzdeki dönemde de önemli işlere imza atmaya devam edecek.